2+1 eğitimden herkese merhaba. Türkçe, üniversite sınavının en kritik derslerinden biri. Çünkü Türkçe sadece bir ders değil, tüm sınav sürecinin anahtarı. Paragraf soruları, dil bilgisi, anlam bütünlüğü hepsi hızlı anlamayı ve doğru yorumlamayı gerektirir. Türkçe'de güçlü olan bir öğrenci sınavdaki zamanını daha etkili kullanır. Peki ya Türkçenin puanınızdaki etkisine? TYT'de Türkçe toplam puanınızın %33'üne katkı sağlar. AYT'de ise sözel ve eşit ağırlık öğrencileri için en belirleyici derslerden biridir. Doğru bir Türkçe eğitimi sadece soruları çözmenizi sağlamaz. Aynı zamanda hızlı okuma, anlama ve diğer derslerde de başarıya ulaşmanıza yardımcı olur. 2+1 eğitimde Türkçe dersini sadece ezberle değil, anlayarak, keyifle öğrenmenizi sağlıyoruz. Çünkü biliyoruz ki Türkçe'de başarı, sınavda başarı demektir. Hayallerinize güçlü bir başlangıç için bizi ziyaret edin ve geleceğinizi birlikte şekillendirelim.